Beğenmedin mi?
Gerginim Fırat. Konuşmak istediğini söylemiştin.
Kararın ne?
Hangi konuda?
Yarın gece size gelmemiz konusunda. İstemediğini söylemişsin.
Gelince ne olacak ki? Benimle bu yola çıkma konusunda kuşkuları olan sensin.
Ben seninle ilgili kuşku falan duymuyorum. Sadece senin beklentilerine nasıl karşılık vereceğimi bilemiyorum. Ama denemek istiyorum. Ben de artık huzuru bulmak, bağlanmak, bir düzene oturmak istiyorum. Seninle her erkek evlenmek ister. Ben seni tanıdığım için de çok şanslı biriyim. Sadece kendi beceriksizliklerimden dolayı senin isteklerine cevap veremiyorum, o kadar.
Canım bak, ben senin senelerdir yalnız yaşadığının farkındayım. Kimseye hesap vermeden rahatça yaşamışsın ve bunun getirdiği bir takım korkular, beceriksizlikler olabilir illaki. Benim de var. Yok mu sanıyorsun? Ama Fırat, ben seni o kadar çok seviyorum ki kendi korkularımı düşünmüyorum bile.
Gel. Bak, ben iş hayatımın dışında hiçbir şeyin, hiçbir ilişkimin arkasını getiremedim. Çok sorunlu bir ailede büyüdüm. Bazı şeyler çocukken yaşanıyor. Bazı beceriler de aileden geliyor. Ben sadece senin aradığın sıcaklığı, huzuru verememekten korkuyorum. Hı?
Ben sana yardımcı olurum. Biz kendi ailemizi kurarız. Evliliği birlikte keşfederiz. Birbirimizi sıkmadan, yormadan, niyetimiz iyi olduğu sürece bunu yapabiliriz. Ben inanıyorum.
Bence de. Bence de.
İkimizin hayatını ben çok kolaylaştıracağım. Harika bir hayatımız olacak. Dolu dolu, mükemmel şeyler yaşayacağız. Başarılı kariyerlerimiz, iş seyahatleri, tatiller, akıllı, tatlı bebeklerimiz olacak. <laughs> Önümüzdeki senelerin her anını harika ve kaliteli yaşayacağız. Mükemmel olacak Fırat. Herkesin hayranlık duyduğu bir ailemiz olacak. Güven bana.
Tamam o zaman. Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.